Merhabalar arkadaşlar. Sayılar teorisi derslerimize yeni bir konuyla başlıyoruz. Modüler aritmetik serisinin ilk dersinde beraberiz. Modüler aritmetik kavramı sayılar teorisi için bence bel kemiği oluşturan önemli bir kavramdır. Şimdi tanımını sunacağız. Bazı özellikleri olacak ve yedi tane ısınma problemi, giriş düzeyinde problem çözerek dersimizi, ilk dersimizi tamamlamış olacağız. Bildiğim kadarıyla modüler aritmetik kavramını ilk olarak Alman matematikçi Gauss ortaya atıyor ve Gauss'un tanımı şu şekildedir. A, B, N tam sayılar olmak üzere n tam böler A eksi B ise A denktir B mod n yazılır ve A ile B modulo n içinde birbirine denktir denir. Bu tanımdan anlaşıldığı üzere n sıfır olamayacaktır. Çünkü sıfır herhangi bir sayıyı tam bölmeyecektir. Bölme işleminde sıfıra bölme tanımsız olduğu için n'nin sıfır olamayacağını tanımdan anlıyoruz. Fakat burada dikkat ettiyseniz n tam sayısı için pozitiftir, negatiftir gibi bir kısıtlama getirmemiş Gauss. Fakat e, şunu da söyleyebiliriz. Eğer n sayısı a eksi b'yi tam bölüyorsa bu durumda eksi n sayısı da a eksi b'yi tam bölecektir. Dolayısıyla e, örneğin mod üçte denk olma ile mod eksi üçte denk olma aslında e, birbirini gerektiren kavramlardır. Çift yönlü olarak biz bunu yazabiliriz. Bundan dolayı e, pozitif n'ler için mod kavramını tanımlamak yeterli olur diye günümüzde bu şekilde kullanılabilmektedir. Örneğin Stanford Üniversitesi'nin bir e, ders notunda, sayı teorici hocanın ders notunda n büyük eşit bir olarak tanımlandığını görmüştüm. Notlarda bu şekilde veriliyor. Bununla beraber bir sayısı a eksi b farkını, yani iki tam sayının farkını daima tam böleceği için a ve b ne olursa olsun daima mod bir içinde birbirine denk olacağını söyleyebiliriz. Bundan dolayı kimi kaynaklarda da n büyük eşit iki kısıtlaması kullanılıyor. Ben Wikipedia'da n büyük eşit iki olarak görmüştüm. Fakat bir düzeltme yaparak bu türlü bir değişiklik yaptım. Daha sonra n büyük eşit iki olarak sunan, yazan kişi olduğunu zannediyorum. Oradan cevap almıştım. Kaynak olarak Stanford Üniversitesi'ndeki ders notunu ben göstererek n büyük eşit bir yazmıştım. Tabii ki bir kaynak ifade etmek gerekiyor. O da Ana Britannica'da n büyük eşit iki verildiğini, ders notlarının kaynak olmayacağını vesaire belirtmişti. Vesaire. Ben tartışmayı fazla uzatmadan herhangi bir şey yazmadım. Fakat özeti şudur. E, aslında n bir tam sayıdır. Sıfırdan farklı bir tam sayıdır Gauss'un tanımına göre. N ile eksi n alınması arasında bir fark olmadığı için Birbirini gerektirdiği için pozitif n'ler olarak, n pozitif tam sayıları olarak moddaki, mod n'deki bu n ifademiz değerler alabilir. Fakat n eşittir birin de etkisiz bir mod olduğundan dolayı, bütün sayıların birbirine denk olmasından dolayı yani herhangi bir faydası ya da zararı olmayan bir moddur. Bunu bilmek yeterlidir diyelim. Modüler aritmetiğin tanımı ile ilgili olarak. Evet. Dolayısıyla neden en büyük eşit iki kısıtlaması kullanıldığını da tahmin etmiş oluyoruz böylelikle. Şimdi bu bilgilendirmeleri verdikten sonra modüler aritmetiğin özelliklerine bakalım. Burada beş tane özelliğimiz var. A ve B sayıları mod n'de birbirine denk ve C ile de D de mod n'de yine birbirine denk olursa denklikler taraf tarafa toplanabilir ya da çıkarılabilirler. A ile C'yi toplarsak B ile D'nin toplamına denk olmaktadır. Veya A eksi C farkı B eksi D farkına denk olmaktadır diye ifade ediliyor. Yine çarpımlar da yapılabiliyor. A çarpı C, B çarpı D'ye denktir vesaire. Örneğin bu birinci özellikle ilgili hemen kanıtını burada bir verebiliriz. Neden böyle bir şey geliyor? Bu özelliklerin ispatına bakalım. A ve B birbirine denkse mod n'de bu durumda A eksi B farkı n tarafından tam bölünüyordu. Tanımından dolayı bunu yazarız. Bundan dolayı da A eksi B farkı n'in bir k katı olarak gelecektir. Biz bunu şöyle ifade edebiliriz. A eşittir B artı n çarpı k biçiminde yazabiliriz veya k bir diyelim buna. Benzer şekilde eğer C sayısı D'ye denkse mod n'de bu durumda n sayısının biz tanımından dolayı C eksi D'yi tam böldüğünü biliyoruz. O zaman C eksi D sayısı n'in bir k iki katıdır diyeceğiz. Yine k iki bir tam sayı olmak üzere. Ya da C'yi biz buradan yalnız bırakırsak D artı n çarpı K iki biçiminde yazmış oluruz. K bir ve K iki burada birer tam sayıdır. Bu şekilde olur. Peki şimdi A artı C ifadesine bakarsak, toplama bakarsak biz burada ne olduğunu görebiliriz. Taraf tarafa topladığımız zaman B artı D artı n parantezinde n parantezinde K bir artı K iki olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burası da bir K tam sayısı olarak gelecektir. K eleman tam sayıdır diye yazabiliriz. Böylelikle A artı C ile B eksi D için şunu ifade etmiş oluyoruz. A artı C sayısı eksi B artı D sayısı eşittir N'in bir K katıdır. Yani N bunların farkını tam bölüyor. Böylelikle A artı C sayısı denktir B artı D olur. Mod N'de. Böyle yazabiliriz. Artı işareti yerine araya eksi koyarak çıkarma işlemi için de bunun doğru olduğunu gösterelim. Yani burada A artı C yazdığımız yere A eksi C yapsaydık bu taraf B eksi D gelecekti. Diğeri de K bir eksi K iki gelecekti. Fakat K bir eksi K iki de yine bir tam sayıdır. Dolayısıyla bu sefer A eksi C, B eksi D olarak gelen şu ifadelerimiz vardı. Haliyle A eksi C farkı B eksi D farkına mod n'de denk olmuş olacaktı.
Bir de beşinci özelliğin ispatını burada gösterelim. A, B ve N sayılarının en büyük ortak böleni D olsun. A ile B'nin yine mod n'de birbirine denk olduğunu biliyoruz. Bu defa A bölü D denktir B bölü D oluyor. Mod N bölü D D. Peki o zaman biz şunu yazabiliriz. D sayısı A ve B ve N'in bir böleni, hatta en büyük ortak böleni olduğu için A sayısı A bir çarpı D, B sayısı B bir çarpı D ve N sayısı da eşittir N bir çarpı D biçiminde yazılabilir. A bir, B bir ve N birler burada birer tam sayıdır. Olur. Bu şekilde yazmış olduk. Peki o zaman e, şu ifademizde düşünelim biz. E, denklikten dolayı A eksi B'nin e, N'in bir tam katı olduğunu biliyoruz. Tam bölünebilmesi sağlandığını biliyoruz. Onu da şu şekilde yazmış olalım. N çarpı T'dir. T burada bir tam sayı. Peki dolayısıyla A yerine A bir çarpı D yazarsak, B yerine B bir çarpı D yazarsak ve N yerine de biz burada N bir çarpı D yazarsak, çarpı T'miz de var, bunu unutmayalım. Şimdi biz bu ifadeyi eşitliğin her iki tarafı da D ile sadeleştirebildiği için D ile bölmüş olalım. Yani dolayısıyla bu ifade A bir gelmiş oldu. A bir eksi B bir eşittir N bir çarpı T'dir. Bu da bize zaten A bir sayısı A bölü D olduğu için A bölü D sayısı, A bölü D sayısı düzeltiyorum. A bölü D denktir B bölü D mod N bir sayısı da zaten N bölü D'ydi. N bölü D olarak bulmuş oluruz. Diğer özelliklerin de iki, üç ve dördün gösterilmesi de benzer yollarla yapılabiliyor. Nasıl olduğu ile ilgili bir fikrimiz oluştuğunu düşünüyorum. Ondan dolayı kalan maddelerin kanıtlanmasını bir antrenman sorusu, ısınma sorusu olarak izleyicilere bırakmış olalım. Şimdi giriş sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki sayıların beş ile bölümünden kalanı bulunuz. Biraz önce bahsettiğimiz modüler aritmetik özellikleri ile bu kalanları kolaylıkla bulabiliyoruz. Örneğin iki üzeri seksen üç, ikinin seksen üç defa yan yana çarpımıdır. Büyük bir sayı gelecek. Bunun beş ile bölümünden kalanını bulmak normalde pek pratik bir problem değildir, değil mi? Ama modüler aritmetik yolu ile biz bunu kolayca hesaplayabiliyoruz. Şöyle ki iki üzeri bir ikiye denktir mod beşte. Mod beş yerine kısaca ben parantez beş yazıyorum. iki üzeri iki karesi dörttür. Ve dördün beş ile bölümünden kalan yine dörttür diyelim. iki üzeri üç sayısı sekizdir. sekizin beş ile bölümünden kalana baktığımız zaman üçtür.
Ve iki üzeri dörde bakalım. iki üzeri dört on altıdır. Ve on beş artı birden oluştuğu için biri elde ettik. Burada biri elde ettiğimiz zaman arkadaşlar duruyoruz. bir çünkü bir ya da eksi bir gibi kalanlar önemli kalanlardır bizim için. biri elde ettiğimiz zaman duralım burada. Ve artık iki üzeri dört bir ise iki üzeri sekiz de bir olacaktır. Karesini alabiliyoruz. Çünkü üçüncü maddemizde biz burada a üzeri m denktir b üzeri m yazabildiğimizi biliyoruz. Buna göre iki üzeri seksen üç sayısı için iki üzeri dördün yirminci kuvvetini aldığımız zaman seksen olacaktır. Çarpı iki üzeri üç olmaktadır. Şimdi iki üzeri dört sayısı bire denk olduğu için birin yirminci kuvveti gelmiş olacak. Çarpı iki üzeri üçün de üçe denk olduğunu biliyoruz. Çarpı üç olarak gelmiş oluyor. Mod beşte bu birbirine denk olan sayılara çarpmış oluyoruz yani. Dolayısıyla üç kere bir üç sonucunu elde etmiş olduk. Mod beş diye yazalım. Mod beşte üç kalması demek bu sayının iki üzeri seksen üçün beş ile bölümünden kalanının üç olduğu anlamına gelir. Şimdi diğer kısmı olan B'ye bakalım. Buradaki sayımız beşten büyük bir sayıdır. Dolayısıyla öncelikle şunu belirtmekte fayda var. elli üç sayısının beş ile bölümünden kalan üç olduğu için biz üç üzeri yetmiş beş ile denk olduğunu yazabiliriz bunun. Burada yine A üzeri M denktir B üzeri M'i kullanmış oluyoruz. Çünkü A ve B denkse bunların eşit kuvvetleri de birbirine denk gelecektir diyor üçüncü madde. O yüzden üç üzeri yetmiş beşe indirerek başlıyoruz. Mod beşte. Mod beşi kısaca parantez beş olarak yine gösteriyorum. Şimdi o halde iki için yaptığım biraz önceki işlemlerin benzerini üç için yapalım. üçün birinci kuvvetinde üç gelecektir mod beş içerisinde. Yani beş ile bölümünden kalanı hesaplıyoruz. üçün karesi dokuzdur. dokuz da beş ile bölümünden kalan dörttür. Bu arada şunu da söyleyelim. dört sayısı da mod beşte eksi bire denktir. Yani beş eksi olarak yazarsanız dörtten beş çıkarırsanız eksi bir olduğunu görebilirsiniz. Bunun bize bir e, faydası var aslında. Direkt üçün dördüncü kuvvetine geçerseniz artı bire döndüğünü görmüş olursunuz. Ama gözden kaçırırsanız da burada çok dert değil. üçün küpü yirmi yedi sayısıdır veya dört kere üç de yapabilirsiniz. yirmi yedi sayısının da beş ile bölümünden kalana baktığımız zaman iki olarak gelecektir. Ve üç üzeri dörde geldiğimiz zaman artık burada iki kalanıyla buradaki üç kalanı da çarpabilirsiniz pratik olarak üç üzeri dördü bulmak için. altı beş ile bölümünden kalan bir verir. Ya da üç üzeri dört küçük bir sayıdır. Ben seksen bir olduğunu yazayım. Bu da beş ile bölümünden kalan birdir derseniz bu şekilde de olur. Fakat şuna dikkat edin. üçün karesinin karesinden de burada eksi birin yine karesini alarak da artı bire elde geldiğimizi, elde ettiğimizi gözlemlemeliyiz.
Peki o halde üç üzeri yetmiş beş sayısı için şimdi üç üzeri dördün bir kuvvetini alacağız ve burada e, dörde en yakın olan kuvvet e, kat daha doğrusu yetmiş ikidir. E, dolayısıyla burasını çarpı k diyelim ve çarpı üç üzeri üç biçiminde ifade edebiliriz. K sayısını bulmak için yetmiş beş sayısını dörde bölebiliriz. on sekiz defa vardır yetmiş beşin içinde dört, kalanımız da üçtür. Aslında buradaki k sayımız yani on sekiz olmaktadır. Bunu söyleyebiliriz. Ee, üç üzeri dört bir olduğu için birin k'ıncı kuvveti, yani buradaki k sayısı on sekiz, tekrar belirtelim. Çarpı üç üzeri üç. E, üç üzeri üçün de kalanının biz iki olduğunu biliyoruz mod beş içerisinde. Dolayısıyla e, bir çarpı ikiden kalanımızın iki olduğunu bulmuş oluruz mod beşte. Evet. elli üç üzeri yetmiş beş sayısının beş ile bölümünden kalanın kalanı iki olur. Yazdıklarımızın karışmaması için şöyle biraz ayırabiliriz. Bu şekilde daha güzel görünür. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayıların yedi ile bölümünden kalanı bulunuz diyor. A şıkkıyla başlayalım öncelikle. yirmi üç üzeri kırk dört sayısına bakalım. yirmi üç üzeri kırk dört. Öncelikle yirmi üç sayısı yediden büyük olduğu için yedi ile bölümünden kalanına bakalım. yirmi bir artı ikiden oluşuyor. Dolayısıyla iki üzeri kırk dörde denktir diyebiliriz mod yedide. Evet. Şimdi iki sayısının yedi ile e, ikinin kuvvetlerinin daha doğrusu yedi ile bölümünden kalanları inceleyelim. iki üzeri bir ikidir. Mod yedide. iki üzeri iki dörttür. Ve iki üzeri üç sekizdir. sekizin de yedi ile bölümünden kalan bir olduğu için burada duralım. Demek ki her ikinin küpünü elde ettiğimiz zaman biz burada bir çarpanı yazmamız gerekiyor. O halde şöyle ilerleyelim biz. kırk dört sayısının üç ile bölümünden kalanına bakabiliriz. Yani iki üzeri üçün bir kuvvetini yazmamız lazım burada. K'ncı kuvveti. Burada tabii ki kırk iki sayısının biz üçe tam bölündüğünü görüyoruz. Ve kalanı da iki olarak gelmiş olacaktır. Çarpı iki üzeri iki diye yazabiliriz. Burada bir K'ncı kuvveti olarak geliyor. K sayısı da yine kırk dördün üç ile bölümünden elde edilen bölümdür. kırk dördü üçe bölersek bölümün on dört olduğunu görüyoruz. on dört çarpı üç kırk ikidir. iki fazlası da kırk dördü vermiş oldu. Peki devam edelim o halde. Mod yedide çalışıyoruz şu anda yine biz. Dolayısıyla iki üzeri üç sayımız bire denkti. birin on dördüncü kuvveti yine birdir. Çarpı iki üzeri iki. iki üzeri iki sayımızı da yazmış olalım. Burası da dört olarak sonuç vermiş olur mod yedide.
Evet. Peki ama problemimiz bitmedi. O yüzden bunu kutu içine almayalım. Bir de on iki üzeri yirmi dört sayısını incelememiz gerekiyor. Peki on iki sayısı on iki üzeri yirmi dört sayısı için on iki sayısının biz yedi ile bölümünden kalana bakarsak beştir. beş üzeri yirmi dörde denk olduğunu bu şekilde anlamış oluruz. İsterseniz şunu da yapabiliriz. beş sayısından da yedi çıkarırsak eksi iki diye gelecektir burası. Eksi iki üzeri yirmi dörttür. Eksi ikinin yirmi dördüncü kuvveti ile ikinin yirmi dördüncü kuvveti de birbirine eşit olduğu için isterseniz iki üzeri yirmi dört ile çalışabilirsiniz. ikinin üçüncü kuvvetinde bir verdiğini biliyorduk. Dolayısıyla iki üzeri üçün sekizinci kuvveti olarak bunu yazalım. Ve buradan da bir geldiğini görüyoruz mod yedide. Şimdi bizden bu iki ifadenin toplamı soruluyor. Yani buradaki bir sayısı da vardı. O halde biz buna, bu sayımıza a dersek A şıkkındaki ifademize a denktir dört artı bir olacaktır mod yedide. Yani denktir beş mod yedi bulunmuş olur. B kısmına bakalım. otuz dokuz üzeri yedi yüz kırk sayısı var. Öncelikle bunun yedi ile bölümünden kalanını inceleyelim. O halde otuz dokuz sayısını bir küçültebiliriz tabanımızı burada. otuz dokuz üzeri yedi yüz kırk yazdık. otuz beşten burada dört fazla olduğu için dört üzeri yedi yüz kırk olarak yazabiliriz mod yedide. Çünkü otuz dokuz ve dört sayıları birbirine denk olduğunu gördük. Şimdi dördün e, hangi kuvvetinde ilk kez bir geleceğini düşünelim. E, biraz önceki zaten A şıkkından da biliyoruz. iki üzeri üçte bir verildiğine göre dört üzeri üçte de bir geleceğini anlayabiliriz. Çünkü dört sayısı da zaten ikinin karesidir, kuvvetidir. Ya da direkt olarak hesaplayabilirsiniz. dört üzeri üçü altmış dörttür. Bunu yazalım kenara. dört üzeri üç altmış dörttür. Bu da altmış üçten bir fazla olduğuna göre altmış üç dokuz kere yedi altmış üçtü. Mod yedide bir verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla yedi yüz kırk sayısının biz burada üç ile bölümünden kalanına bakalım. dört üzeri üç bir k'ncı kuvveti gelecektir. İlla bu k'yı hesaplamak zorunda değilim. yedi yüz kırkı dörde, daha doğrusu üçe böldüğümüz zaman kalanını bulmak için rakamlarını toplayalım. yedi artı dört burada on bir verdi. on bir sayısında rakamlarını toplarsak bir artı bir iki yaptı. Demek ki kalanımız iki gelecektir. üç ile böldüğümüz zaman dört üzeri üçün bir verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla birin o k'ncı kuvveti gelecektir. İlla hesaplamak zorunda değiliz k'yı. birin k'ncı kuvveti birdir. dördün karesi de on altıdır. on altı da yedi ile bölümünden iki kalanı verdiği için buradan kalanımız iki olarak gelmiş olur. Mod yedi içerisinde. Tabi problemimiz devam ediyor. kırk beş üzeri beş yüz yetmiş bir sayısı da var. Şimdi bir de buna bakalım. kırk beş üzeri beş yüz yetmiş bir sayısı için öncelikle burada kırk beşin yedi ile bölümünden kalana bakarak tabanımızı küçültelim. kırk iki tam bölünüyor. Dolayısıyla üç üzeri beş yüz yetmiş bir olduğunu görmüş oluyoruz mod yedide. Şimdi buradan ilerletelim.
üç sayısının ne zaman e, hangi kuvvette bir verdiğini bulmak istiyoruz veya eksi bir verdiğini de bulabilirsiniz. Bu da işimize yarayabilir. Ben üçün küpünün e, burada yirmi yedidir ve yirmi sekizden bir eksik olduğu için eksi bire denk olduğunu söyleyebilirim. üç üzeri üç mod yedide eksi bire denktir. Bundan da faydalanabiliriz. O halde beş yüz yetmiş bir sayısını şimdi biz üçe bölelim. Tabi bu defa üç üzeri k biçimine getireceğiz ancak k'nın çift ya da tek gelmesi önemli olacaktır. Çünkü eksi birin çift ya da tek kuvveti geliyor. Ondan dolayı ben tekrar şurada devam edersem üç üzeri altı artı bire denktir mod yedide diye yazıp o halde üçün altıncı kuvvetinin bir k'ncı kuvveti olarak ifade etmek istiyorum. Peki beş yüz yetmiş sayısı rakamları toplamı üçün katıdır ve sonu sıfırla bittiği için ikiye de tam bölünür. Böylece altıya bölünür. beş yüz yetmiş altıya tam bölünüyorsa beş yüz yetmiş bir de bir kalanı vereceği için böylelikle üç üzeri altının k'ncı kuvveti çarpı üç üzeri bir diye yazalım. üç üzeri altı k sayısı birdir. bir üzeri k'dır, o da birdir. bir çarpı üçten de burada dolayısıyla arkadaşlar üç diye mod yedideki kalanımızı bulmuş oluyoruz. Şimdi bizden istenen bu ifadeye biz b dersek b farkını hesaplamamız gerekiyor. B farkımız da iki eksi üç olarak gelmiş oluyor. Tabi denktir diyelim buna, eşittir yazmak doğru olmaz. iki eksi üç de evet eksi birdir. Fakat eksi bir de kalan olarak mod yedide altıya denk olur. Üzerine basitçe yedi ekleyerek altı olduğunu anlayabilirsiniz. Evet. Bu şekilde B kısmını da cevaplamış olduk. Üçüncü sorumuzda iki üzeri seksen bir artı üç üzeri yetmiş iki sayısının altı ile bölümünden kalan nedir diye soruluyor. Yine burada mod altıdaki denklerini bulmamız gerekiyor bu sayıların. Burada tabii farklı bir şey var. Asla bir kalanını elde edemeyeceğiz. Onu görmeliyiz. İsterseniz ikinin birinci kuvveti denktir iki mod altı. ikinin karesi denktir dört mod altı. iki üzeri üçü aldığımız zaman sekizdir. sekizde tekrar iki ile bölündüğü zaman altı ile bölündüğü zaman iki kalanı vermektedir. Demek ki iki, dört, iki, dört, üç, ikinin dördüncü kuvvetine bakabilirsiniz tekrar. iki üzeri dört on altıdır. altı ile böldüğümüz zaman dört kalanı verdiğini görüyoruz. Yani periyodik olarak iki, dört, iki, dört biçiminde ilerlemektedir. Burada periyot ikidir. O zaman biri elde edemesek bile çok problem değil bizim için. ikinin tek kuvvetlerinde iki üzeri bir gibi iki veriyor. ikinin çift kuvvetlerinde ise dört kalanı geliyor. Bundan dolayı iki üzeri seksen bir tek kuvvetinde yine iki kalana geleceğini anlamış oluruz.
biri elde edemediğimiz durumlarda da periyodik bir ifade yine yakalayacağız ve bu şekilde buluruz. Şimdi üçün kuvvetleri için periyot oluşturmayı deneyelim. üç üzeri bir, üçe denktir mod altıda. üç üzeri iki, üçün karesi dokuzdur. dokuzun üç ile bölümünden kalan üçtür. Gördüğünüz gibi burada periyot birdir. Yani aslında sabit olarak gelmiş oluyor. üçün bütün kuvvetlerinde mod altıdaki değerinin üç olduğunu görüyoruz. üç üzeri üç denktir. Yine üçtür mod altıda. yirmi yedi e, sayısını düşünebiliriz biz burada. yirmi dörtten üç fazla vesaire. Böylelikle üç üzeri yetmiş ikinin de yine üç olduğunu anlarız mod altıda. Bu ifademize biz isterseniz C diyelim bu sayıya. Böylece C sayısı için buradaki iki kalanımızla ikinci ifademizdeki üç kalanımızın toplamı sorulmakta. C denktir iki artı üç olmaktadır mod altıda. Ve bu toplamın değeri de beş olarak geliyor. Yani kalanımız beştir deriz. Süremizde kontrol edince yirmi, yirmi iki dakika şu anda olduğunu görüyorum. İlk dersimiz için burada kesebiliriz. İlk dersten kendimizi fazla yormaya gerek yok. Toplamda seksen kadar problemimiz var. Yavaş yavaş bu şekilde çözerek devam edeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.